La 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 la. Bu ne güzel bir gün böyle. La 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 la. Düt düt. Çekil yoldan. Ha. Aa. O. Neyse pek bir şey olmadı bana. Çarptığım kızın durumu iyi mi acaba? Hanımefendi, iyi misiniz? Ses vermiyor. E, en iyisi hastaneye götürmek. En iyi hastanelere götürmem lazım. Hı. Geldik bile. Doktor yok mu? Doktor. Durumu çok feci gözüküyor. Aa, buyurun hanımefendi, ne oldu? Aa, ben motorla gider, giderken bir kıza çarptım. Durumu çok feci gözüküyor. Şu an nerede peki? Motordan indirdim yanda. Hemen gidelim. Durumu çok feci gözüküyor. Hemen almam lazım onu. Hemen şu sedyeye yatırayım. Ben böyle ameliyat işlerinden anlamıyorum. Daha yeni başladım işe. Pelin doktor bu işle ilgilenir. Pelin doktor, Pelin doktor neredesin? Geldim Aslı doktor. Bir hanımefendi bir bayana çarpmış. Hem de motosikletle. E, durumu çok feci. Lütfen siz bakın. Aa, tabii ki de hemen yoğun bakıma alacağım. Peki ben gidiyorum. Kızın ailesine haber vermem lazım. Alo beyefendi. Kızınıza bir motorlu çocuk çarpmış. Aa, merak etmeyin. Şu an durumu iyi. Doktorlar ilgileniyor. Evet, hastanenin adresini veriyorum hemen. Hah, geldim. Aa, merhaba beyefendi. Merhaba. Kızımın durumu iyi mi? Onu çok merak ediyorum. Gayet iyi, ameliyat başarılı geçti. Aa, çok şükür. Kızımı görebilir miyim? Beyefendi henüz olmaz. Çünkü biraz dinlenmesi gerekiyor. Aa, peki. Peki kızıma çarpan kişi nerede, bana gösterebilir misiniz? Aa, elbette. Kapıda bekliyor. Teşekkürler. Hey sen. Siz de kimsiniz beyefendi? Motosikletle çarptığın çocuğun babasıyım ben. Aa, efendim çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Ben yanlışlıkla falan dinlemem. Yürü gidiyoruz. Beyefendi nereye gidiyoruz? Sen gayet iyi biliyorsun. Gel bakayım buraya.
Ah, merhaba polis hanım. Merhaba, şikayetiniz neydi acaba? Bu yanımdaki motosikletli kız kızıma çarpmış. Hızını alamamış. Ve biliyorsunuz hız sınırını aşmak kurallara aykırıdır. Ve birisine çarpmak da öyle. Yani iki suç işlemiş oluyor. Lütfen hapse alın, atın onu. Be- beyefendi, böyle hemen deyince hapse atamıyoruz maalesef. Mahkemelerde öğreniliyor doğru söyleyip söylemediğiniz. Gerekirse mahkemelerde sürünürüm. Gene de bunun hesabını bunu ödetirim. Ama ilk önce hıncımı almam lazım. Gel buraya. Ham. Aa, imdat! <gasps> Beyefendi ne yapıyorsunuz? Kızımın öcünü alıyorum. Bunu burada yapamazsınız beyefendi. Bal gibi de yaparım. Ben polis molis dinlemem. Ah, bu böyle olmayacak. Gelin lütfen. Aa, bırak beni. Ah, kurtuldum sonunda. Ah, üç ay burada kalmanız gerekiyor. Birisini dövmenin su- suçu üç ay. Ama karakolda dövdüğünüz için dört aya çıkartıyorum. Hayır.